Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde masal nedir, masal türünün özellikleri nelerdir konularını öğreneceğiz. İlk başta masal nedir, masal türünün özellikleri nelerdir bunları inceleyelim arkadaşlar. Genellikle halkın yarattığı ağızdan ağıza, kuşaktan kuşağa sürüp gelen, çoğunlukla olağanüstü durum ve olayları yine olağanüstü kahramanlara bağlayarak anlatan halk hikayelerini masal diyoruz arkadaşlar. Masal türünün özelliklerini inceleyelim. Masallar tamamıyla hayal ürünü ve hayal gücü ürünleridir arkadaşlar. Gerçekle organik bir bağ söz konusu değildir. Mensur bir yapıya sahiptir. Nazım, nesir karışık olarak masal örneklerinde vardır. Sunduğu evreni inandırıcılık kılma gibi bir kaygı söz konusu değildir. Masallar meydana geldikleri zaman bir kişinin malı iken yaygınlaştıkça yöreden yöreye, ülkeden ülkeye geçtikçe halkın malı olur. Masal anonim bir türdür. Yani halka aittir, yazarı belli değildir. Masallarda genellikle iyilik, kötülük, doğruluk, haksızlık, adalet, zulüm, alçak gönüllülük, kibir gibi zıt durumların temsilcisi olan kişilerin mücadelelerinden veya insanların ulaşması güç hayallerinden söz edilir. Masallarda yer alan zaman ve yer kavramları belirsizdir arkadaşlar. Mekan ad olarak genellikle Hint, Yemen, Kaf Dağı, Çin, Maçin gibi yerler kullanılır. Anlatımda genellikle geniş zaman veya öğrenilen geçmiş zaman kipi, yani mişli geçmiş zaman diyoruz buna. Bu zaman kipi kullanılıyor arkadaşlar. Anlatım kısa ve yoğundur. Masal kişileri her tabakadan seçilebilir. Masallarda cinler, periler, devler rol alır. Masalların bir kısmı hayvanlarla ilgilidir. Masalların çoğu bir varmış, bir yokmuş ya da evvel zaman içinde, kalbur zaman içinde gibi ifadelerle başlar. Bunlara tekerleme ya da döşeme denir arkadaşlar. Tekerlemeden sonra olay ve dilek bölümleri gelir. Türk masallarında dilek bölümü onlar ermiş muradına ya da gökten üç elma düştü biçiminde başlar. Masallarda milli ve dini motiflere hemen hemen hiç yer verilmez arkadaşlar. E, çünkü bu efsane türünün özellikleri arasında yer alabilir. Masallarda genellikle bir eğitim amacı saklıdır. Masallar bu yönüyle didaktik, yani öğretici bir nitelik taşır. Günümüzde belli bir kişinin ortaya koyduğu yapma masallarda yazılmaktadır. Türk masalları üzerinde bizde Pertev Nail Boratav, Eflatun Cem Güney gibi kişiler çalışmıştır. Eflatun Cem Güney edebiyatımızda masalcı baba olarak anılır. Pertev Nail Borotav'ın masallarla ilgili yaptığı iki önemli çalışma Az Gittik Uz Gittik ve Zaman Zaman İçinde adı ile yayımlanmıştır. Billur Köşk Masalları Tahir Alangu'ya aittir.
Masal türünün Hindistan'da doğduğu sanılmaktadır. Evrensel esaslara dayanır. Anlatımda secilere yer verilir. Metin hacmi olarak destandan ve halk hikayesinden kısadır. Masal metinlerinin içerisinde diğer halk edebiyatı ürünlerine de yer verilmiş olabilir. Olağanüstülükler masallarımızda ön plandadır. Tasvir, soru cevap, tekrar gibi yöntemler anlatımı şekillendiren hususlardır. Türk masalları sembolik açıdan zengindir. Türk masallarında Hızır, Derviş, Pir gibi karakterlere yer verilir. Bu karakterler genellikle dualarının kabul görmesi yönüyle anlatılır. Türk masalları ile ilgili derleme yapan ilk kişi Ziya Gökalp'tir arkadaşlar. Türk masalları ile ilgili ilk önemli bilimsel çalışmalar ise Ignaz Kunos'a aittir. Behçet Necatigil'e ait Üç Tunçlar ve Ziya Gökalp'e ait Alageyik adlı eserler önemli manzum masal örneklerimizdendir. Masalların planı yani yapısı, masallar kendine özgü yapı özellikleri ve belli bir akış içinde oluşmuş bölümler olan bir yazı türüdür. Masalın planı veya bölümleri şu başlıklar altında incelenebilir. Bir döşeme bölümü, masalın başlangıç bölümüdür. Bu bölüm giriş tekerlemesiyle başlar. Bir varmış, bir yokmuş gibi. Bu bölümde kısa veya uzun bir tekerleme ile dinleyici veya okurlar masalın olağanüstü dünyasına hazırlanır. iki. Serim düğümü. Bu bölüm olay, kişi, zaman ve mekan ile ilgili temel unsurların ortaya konulduğu bölümdür. Bu bölümde olay örgüsü içinde yer alan kişiler tanıtılır ve masalı kuracak ve geliştirecek olayın veya olayların ne olduğu ve nasıl başladığı anlatılır. üç. Düğüm bölümü. Bu bölüm masalda anlatılan olayların düğümlendiği ve bir çıkmaza girdiği bölümdür. Bu bölümde olaylar dinleyici veya okuyucunun ilgisini, merakını arttıracak bir hale gelir. dört. Çözüm bölümü. Bu bölüm düğüm bölümünde ortaya konulan sorunun bir çözüme kavuşturulduğu bölümdür. Bu çözümde genellikle olağanüstü veya olağan bir kişi veya varlığın yardımı söz konusudur. Çözüm sürecinde çeşitli varlıklar, yani bunlar at, köpek ve benzeri olabilir, bazı olayların çözümüne yardımcı olmaktadır. beş. Dilek bölümü. Masalın olumlu bir sonuca bağlandığı bölümdür. Bu bölüm genellikle bitiş tekerlemesiyle son bulur. Bu bölümde hem masal kişilerine hem de dinleyicilere yönelik iyi dilekler sunulur. Masallarda yer alan bazı ana karakterler ve sembolize ettiği bazı değerlerimiz var arkadaşlar. Mesela Keloğlan da şans ve e, zekayı temsil ediyor. Keloğlan şans ve zekayı temsil ediyor. Üvey anne zulmü, Üvey kız kardeş kıskançlığı, en küçük kardeş iyilik, başarı, zekayı, yaşlı adam iyilik ve yardımı, köse hain ve kötülüğü temsil ediyor arkadaşlar bizim masallarımızda. Masal türü için yapılan belli başlı adlandırmalar var. Kuzey ve Güney Azerbaycan bölgesinde ve Kafkaslar'da Nağıl adını alıyor. Hazar Denizi'nin doğusundaki Türk coğrafyasında, yani Türkmenistan, Özbekistan, Kazakistan, Kırgızistan, Uygur Özerk Cumhuriyeti gibi yerlerde Ertek, Ertegi adını alıyor. Türkiye ve Balkan coğrafyasında da mesel, hekat, hekayat, masal, hikaye gibi isimler alıyor. Masala olağanüstülük karakterini kazandıran temel unsurlarımız var. Bunlar teyyi zaman, teyyi mekan, şekil değiştirme, öldükten sonra dirilme. Masal, mit ve efsane arasındaki bazı farklarımız var arkadaşlar. Mesela e, inanma durumundan baktığımız zaman mitler gerçek, efsaneler gerçek, masallar kurmaca olarak karşımıza çıkıyor. Yer olarak baktığımızda mitler farklı bir dünyada, efsane günümüz dünyasında, masal da herhangi bir yerde geçiyor arkadaşlar. Kabul ediliş şekli mitler kutsal sayılıyor, efsaneler kutsal veya olmayabiliyor. Masallar kutsal değil arkadaşlar. Temel karakterler bakımından baktığımız zaman mit insan dışı varlıklar var. Efsanelerde insan e, konu ediniyor. Kahramanlar insan oluyor. Masallarda insan veya diğer unsurlar kahraman olarak karşımıza çıkıyor. Masal türünün önemli eserleri bir Hint masal kitapları. Panchatantra beş masal kitabı anlamına gelmekte olup Hint masal kitaplarının en eskisidir. Eserin yazarı belli değildir. Diğeri Kathasarit Sagara, Türkçe masal okyanusu anlamına gelen Hindistan'ın kuzeyindeki Keşmir bölgesinde yazılmış olan eserdir. yirmi iki bin beyittir ve Labaka adı verilen on sekiz bölümden meydana gelmektedir. Hint masal kitaplarının en büyüğüdür. Vetala Pancavinjati, Vetala'nın yirmi beş hikayesi anlamına gelen eserde yirmi beş masal bulunmaktadır. Diğeri de Sukasaptati, dilimizde Tutiname, bir papağanın ağzından anlatılan yetmiş hikaye diye bilinen eserin özgün metnidir. iki. Arap masal kitapları, Binbir Gece Masalları adıyla biliyoruz. on birinci yüzyıldan itibaren anlatılan ve derlenen Binbir Gece Masallarını Avrupa'ya ilk defa on sekizinci yüzyılda Fransız Anthony Galland tanıtılmıştır. Binbir Gece Masallarının kökeni olarak daha çok Hindistan ve Mısır gösterilir. Masalın kahramanları Şehriyar adlı bir şehzade ile Şehrazat adlı eşidir. Masalların konusu ise Şehriyar'ın kadınların ihanetine uğraması sonucu her gece sonunda bir kadını öldürmesiyle başlar. Dilimize ilk çevirisi Camaspname adıyla bir bölüm olarak Abdi tarafından yapılmıştır. İlk önemli çevirisi ise Cezayirli Ahmet Nazif tarafından yapılmıştır arkadaşlar.
üç. İran masal kitapları bin bir Gündüz Masalları. Bu eser adeta Arapların bin bir Gece masallarına karşı yazılmış gibidir. bin bir Gece masallarında kadınların, bin bir Gündüz masallarında ise erkeklerin vasıfsızlığından söz edilmektedir. bin bir Gündüz masallarındaki metinler bin bir Gece masallarına göre daha uzundur. dört. Avrupa ülkelerinin önemli masal kitapları. Ezop masalları. Ezop milattan önce altıncı yüzyılda yaşadığı varsayılan eski bir Yunan masalcısıdır. Kendi adıyla anılan hayvan masallarıyla ünlenen Ezop'un hayatıyla ilgili bilgiler kesin değildir. Ezop masallarının kitap haline getirilmesi ise on dördüncü yüzyıla rastlar. Ezop dilimizde Nurullah Ataş tarafından Ezop Masalları adıyla kazandırılmıştır. La Fontaine, Fransa sahasında yetişen masalcıların başında La Fontaine gelmektedir. Hayvan masalları şeklinde hazırlanmıştır. Bugün hemen hemen tüm dünya dillerine çevrilmiştir. Bizdeki ilk La Fontaine çevirileri Şinasi ve Ziya Paşa ile başlar. Tanzimat döneminde arkadaşlar. La Fontaine masallarının büyük bir bölümü Orhan Veli Kanık tarafından La Fontaine'in Masalları adıyla bin dokuz yüz kırk sekiz yılında çevrilmiştir. Masalların tamamı ise Sebahattin Eyüboğlu La Fontaine Masallar adıyla bin dokuz yüz altmış dokuz yılında çevrilmiştir. Grimm kardeşler Grimm kardeşler Alman edebiyatına ilişkin masalları derleyen en önemli kişilerdir arkadaşlar. Bu derleme masal türünün bilimsel yönünün öne çıkarılması açısından önemlidir. Grimm kardeşlere ait bu çalışmanın adı Çocuk ve Aile Masalları'dır. Grimm kardeşlerin yapmış olduğu masal derlemesini Türkçe'ye Şeytanın Altınları adıyla çeviren yazar Ülkü Tamer'dir. Bu videomuzda masal ve masal türünün özellikleri konusunu işledik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Başka bir dersimizde görüşmek üzere.